Evet dostlar, bakalım bugün neler oluyor? Sizi ne bekliyor? Kafa karışıklığı var. Sorununuz neyse kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir sürü seçenek var kafanızda ama hangi yolu izleyeceğinizi düşünüyorsunuz. Diyor ki artık karar verme zamanı, kupaların yedilisi. Kararını ver ve adımını at. Mutlaka olacak. Evet, parayla mı ilgili? İlişkiyle mi ilgili? Yani maddi ya da manevi bir kriz söz konusu burada. Tılsımların beşlisi. Kararınızı verirseniz olacak. Çünkü burada da diyor ki yardım çok yakınında, olumsuz düşünme. Ve bakın çok güzel haberler geliyor. Hem de hızlı hızlı görüşmeler var. Ard arda görüşmeler olacak. Yani sorununuz her ne olursa olsun, para da olsa, ilişki de olsa mutlaka bu kriz çözülecek diyor sevgili dostlar.